Merhabalar, Ne Kaybederiz ki'ye yaz tatili sonrasında hoş geldiniz.
Hoş buldum. <chuckles>
<laughs> Evet, tatil sonrası bomba gibi geri döndük gördüğünüz gibi. Gözdeciğim, tatilin nasıldı yaz tatilin?
Yaz tatilim de güzeldi.
Kış tatilim de güzeldi.
Çok <chuckles> Çünkü burada yaz tatili yok.
<laughs>
Burada biz yaz tatili yapamıyoruz canım.
Yaz yok çünkü, değil mi?
Aynen.
Yaz yok aslında.
Burada biz ilkbahar yapıyoruz, sonbahar yapıyoruz, yaza giremiyoruz.
Kış <laughs> direkt.
Onun için. <chuckles> Ha bir de kış, evet. Kış zaten non-stop yani.
<laughs> Ay, ay çok korkunç.
Çok çirkin.
Ama bu yaz güzeldi. Bu arada ben sosyal medyada görüyorum. Çoğu kişi bu yazdan nefret ettiğini söylüyor. Ama bu yaz mesela güzeldi benim için abi. Bilmiyorum.
Yani hani şey anlamında evet, yani normal bir ama yani tatil anlamında söylüyorum ben. Ben tatil olarak bir şey yaşayamadığım için hani kötü bir şey yaşadığımdan söylemiyorum tabii de.
Hı hı.
Yani güzel bir sezondu evet. Sadece yazı çok göremedim ben. İşte o da hayırlısı.
Ha evet, sen benim tüm bu yaz güzeldi cümlelerime soğukta yaşıyor olmanın dramatizesiyle girdiğin için Gözde, aradığım girizgahı yapamadım ama olsun, ama olsun.
<chuckles>
Bugün konumuz dedikodu.
<chuckles>
Biz hiç sevmeyiz.
Dedikodu.
Yani ofis dedikodularına da gireceğiz ama ana çatı olarak evet, biz hiç yapmayız.
En sevdiğim. En sevdiğim dedim ben de.
Aslında podcast de bir noktada dedikodu değil mi? Biz burada bayağı global dedikodu yapıyoruz yani oradan buradan. <laughs>
Tabii ki. Şimdi şöyle bir şey var. Dedikodu nedir? Şimdi bunun üstüne çok güzel gerçekten şey yani şeyler yazılır yani böyle eğitimler şeyler verilir gerçekten.
Nedir? Hı hı.
Dedikodu birinin arkasından yanlış bir şeyi abartarak böyle ballandıra ballandıra anlatıp konuşmak mı? Yoksa sadece birinin arkasına hani olmuş da bir şey hani gerçek ama hani o haberi yayıyorsun mesela.
Hı hı.
O öyle bir şey mi? Çünkü
Benim ha söyle pardon.
kimisi mesela dedikoduyu şey olarak görür yani yanlış bir şey yayıyorsun yani hani bu doğru bir şey değil yani dedikodu bu gibi görülür.
Hı hı.
Çünkü öyleyse ben onu yapmam mesela. Yanlış bir şeyi yaymam, yanlış bir bilgiyi yaymam.
Hı hı.
Ama öbürünü ölümüne yaparım.
Ya zaten ötekini yapmıyorum diyen insan yalan söylüyordur.
<chuckles>
Yoksa hani herhangi bir şeyden konuşamazsın bile. Atıyorum şu işe neden gelmedi?
<laughs> Dedikodu yapmadan normal bir şey konuşamaz.
Hastaymış, şu şu şu. Yani evet imkansız yani. Onu nasıl yapacaksın?
<chuckles>
O zaman ona bakarsan ana haber bülteni sunucuları bile dedikodu yapıyor. Olan bir şeyi anlatıyorlar yani. İşte iki araba çarpıştı, wow dedikodu.
<chuckles>
Hani sanmıyorum. Pis dedikodu denilen şey var. Dediğin gibi yanlış. Bence dedikodunun kesinlikle Evreleri var dediğin gibi. Bir normal dedikodu var.
Hıı.
Ay o şunu yapmış, bu bunu yapmış falan diye böyle. Bir pis dedikodu var. Ay o da zaten şöyle biriydi. Ay zaten üstündeki de ona hiç yakışmamıştı diyerek kendi öznel yorumunu da katarak ve kişileri gömerek bu pis dedikodu bence. Eğer yeterince güzel ortam varsa ve yanındaki arkadaşlarını çok seviyorsan <laughs> bence olay ona evrilebilir zaman zaman. Bunda da bir sorun yok.
<chuckles>
Ama bir de şey var hani senin dediğin gibi bir de o aşırı kötü bence.
Kara, dark dedikodu.
Ya aynen hani böyle atıyorum Gözde de şöyleymiş, Gözde oyunu şunlara vermiş <laughs> falan diye seçimde
<chuckles> <chuckles>
hiç olmayan bilgileri yayıyor.
<chuckles>
Herkese farklı bir şey söylüyor. O artık yani çok kötü, o olabilecek en kötü seviye. Bence ben bu şekilde üç evreye ayırıyorum dedikoduyu.
Aynen, aynen. Bence de yani şimdi evet, yani dedikodu yapıyoruz deyince hani öyle anlaşılmasın. Yani gerçekten yanlış bir şeyi şey yapmam, yanlış bir şeyi yaymam.
<laughs>
Ama öbürlerini dediğin gibi arkadaş ortamına göre ölümüne yaparım.
Ya evet bir de yani iletişimde bence iyiysen iletişimde abi çok üzgünüm.
Gerçekten. <chuckles>
Yani dedikodu yapmayan insana bir garip gözüyle bakarsın hani bu neden hiçbir şey konuşmuyor gözüyle bakarsın. Çünkü hani bizim bahsettiğimiz dedikodu kalkıp onun bunun hakkında ileri geri konuşmak değil normal bir konuşma olduğu için konuşmayan adamı da bu ne yani gerizekalı herhalde bu dersin diye düşünüyorum.
Evet, bir de sanırım böyle arkadaşlık derecesine göre de dedikodunun derecesi değişiyor dediğimiz gibi hani böyle şeye falan böyle herkesle de her dedikoduyu yapmam mesela.
Ha tabii, ha tabii. Ha tabii mesela ben ya şey konforu çok güzel bir şey.
Bir de öyle bir şey var.
Yani ben bunu 6-7 insan arasında yapamıyorum. Benim 6-7 tane premium member üyeliğim var kendi hayatımda. Mesela bir tanesi de sensin. Kafama göre hani beni gerçekten ama öyle ya.
<chuckles>
Bak o iletişim kurduktan sonra mesela beni yanlış anlamayacağını biliyorum. Hani bir şey söylerken o seni kıskandığım için söylemedim biliyorsundur mesela anladın mı? Ya da sırf pislik olsun diye demedim biliyorsun. Gerçekten beğenmemişimdir. Bu yüzden dedikodusunu yapıyorum. Ya da sen bana öyle bir şey dediğinde ben bunu anlıyorumdur. Ama bazı insana o dedikodusunu yapmak istediğin şeyi söylemek istemezsin çünkü seni yanlış anlar işte ay kesin bu da kıskanıyor diye düşünür gider bir turda senin dedikodunu yapar.
Hı hı.
Evet yani bazı insanlarla iyi anlaşsan bile her dedikodu herkesle yapılmaz.
Evet, evet.
Yapılmaz.
Bunu da bilmek çok önemli. Bunun derecesini bilmek çok önemli.
<laughs> Arkadaşlarınızı bir liste yapın. <laughs> WhatsApp'a o şekilde kaydedin.
Aynen.
<laughs>
Çünkü şey o dedikodu sonra evriliyor. Başka bir şeye dönüşüyor. Sonra o kara dedikoduya dönüşüyor. Gerçekten <chuckles>
Bu bana bunu demişti oluyor. Sonra öteki diyor ki, ay bana da bunu demişti oluyor falan. Ay kabus gibi.
Allah nelere dönüyor, nelere dönüyor.
Ya benim dedikoduya dair bu arada hemen şunu araya sokuşturacağım. En sevmediğim şey hatta tek sevmediğim şey bir genelleme abi. Herkes kadınları çok dedikoducu olarak görüyor ama erkeklerin dedikodusu kadar pis bir şey görmedim. Ve kendi yaptıkları şeye asla dedikodu da demiyorlar ama böyle 4-5'ten fazla erkek bir araya gelip konuşuyorsa bunun dedikodu olduğunu anlamıyorlar. Ama aslında çok pis önüne geleni gömdükleri korkunç bir dedikodu şeyi oluşturuyorlar. Yani cinsiyeti yok dedikodunun bence.
Bir şey değil mi? Bence erkek dedikodu yapınca direkt kara dedikodu yapıyor.
Direkt kara dedikodu yapıyor.
Evet bu arada. Evet. Evet evet.
Yani onlarda hani böyle bir soft'u yok yani hani şöyle yapmış böyle yapmış. Onlar direkt yani olmayan bir şeyi ortaya atıp öyleymiş gibi gerçekten belki söyleyen de inanıyor.
Evet.
Öyleymiş gibi konuşuyor. Gerçekten buna çok şahit oldum. Hani etrafımdaki insanlar işte çalıştığım yerde ben böyle nasıl yani ya ben de oradaydım falan gibi oluyorum böyle bir erkek söylediğinde.
<chuckles>
Çünkü kadın gerçekten hani yani biz hani çok çoğul düşünebildiğimiz için böyle biraz hani o konunun nereye gideceğini, nasıl evrilebileceğini yani biz bunun master'ını yaptığımız için.
Aynen. <chuckles> Hani empati de yapabiliyoruz bazen zaman zaman ama onlar o yollu bu yollu tüm konuşmalar buna evriliyor onlarda.
Tabii. <laughs>
İnanılmaz. Asıl mahalle yani TV'de gösterilen mahalle gacısı tiplemesi erkeklerin hepsi bence.
<chuckles> Peki ofiste genelde ne tarz şeyler dönüyor? Sen daha yoğun yaşadın aslında ofis kafasını.
Evet. Ben bunu inanılmaz hardcore şekilde yaşadım ve şey çok kötü bir şey.
<chuckles>
Ben bunu toy dönemimde hem dedikodusal hem kariyersel olarak toy dönemimde yaşadım.
Ah yavrum. Ah ya. <chuckles>
Öğrendiklerim şunlar. Birincisi şey kanka burada kanaldan dedikoduları veriyormuş.
<chuckles>
<laughs> Birincisi şeyi anlaman çok kötü. Şimdi mesela güveniyorsun birisine. Diyor ki mesela söylesene diyor ne demiş diyor o şu şuna bu buna ne demiş falan. Sen diyorsun ki ay bu kesin beni sevdi benimle konuşuyor o zaman hadi anlatayım oluyorsun. Ofiste de kendini sevdirmeye çalıştığın için yaşın küçük olduğu için ve yeni olduğun için. Ama daha sonra fark ediyorsun ki sen de farklı üçlü beşli arkadaş grupları, sigara molaları arasında sen de dedikodulara meze olan bir tipsin. Bunu anlamak çok yıkıcı bir şey. İnanılmaz yıkıcı bir şey.
<chuckles>
Bunu böyle ofisteki deneyimli çakallar genellikle dedikoduyu yakınlaşma malzemesi olarak kullanıyorlar. Ama asla güvenmemeniz gerek arkadaşlar. Asla. Ve en kötü dedikodu yapılabilecek yer de bence ofis bu arada.
Evet. Bir de ben hani ben kendim deneyimlediğim kadarıyla söyleyeyim. Genelde hep bir üstle yani işte patronla alakalı mesela dedikodu yapılır. Yani bir alt katındaysan bilmiyorum ben hani böyle işte şu şunu yapmış bu bunu demiş falan filandan ziyade çünkü nasıl diyeyim bir kolektif ruh oluyor böyle çalışanlar ya da aynı mertebede olan insanlar da böyle.
Hı hı. O ama artık böyle dedikodudan öte sürekli olarak üstüne sövmek o ayrı bir şey diye düşünüyorum ben. <chuckles> Hani onu yapmaya çalışan olamaz.
<chuckles> Bu daha yani dedikodudan daha mı normal bir şey yani bu daha şey bir şey.
<chuckles> Bence bu işin normali eğer düşünsene üstünü aşırı seven <chuckles> bir çalışan. Oh my God. <chuckles> Bana inanılmaz geliyor.
<chuckles> Var mı? <chuckles>
Bence insan olarak çok sevebilirsin. Bunu ben de çok yaşadım ama çalışırken bir insanın %100 üstüyle uyumlu olması imkansız bence. Ben öyle düşünüyorum.
Yani zaten ben hep mesela bir ara olmasını, yani bir mesafe olmasını düşünüyorum. Yani kesinlikle yani kanka olamazsın o adamla.
Hı hı.
Çok yakın arkadaş olamazsın o insanla yani.
Ya şeye de üzülüyorum bu arada, hani senin üstün olup kanka olmaya çalışan da oluyor. Mesela bunu da çok yaşadım ve gerçekten de çok sevdiğim, değer verdiğim birisiydi. Bazen dinliyor bizim podcastleri. İnşallah bunu dinlemez. Onu çok seviyorum buradan sevgiler.
<laughs>
Ama şöyle bir şey bak, onu çok seviyorum. O zaman da çok seviyordum. Şu anda da çok seviyorum. Hayranlık duyduğum birisi ama çalışırken o çalışma stresinde zaten artık hani bir an önce o işi bitirip ofisten kaçmak istiyorsun. Hani daha fazla o insanı görmek istemiyorsun artık, anladın mı? Evlensen zaten bu arada evlensen evli kişiler hani eşlerini o kadar çok görmüyor.
<laughs>
Sen sabahın köründen geceye kadar o insanla dip dibesin.
Aynen.
Artık bir evliliğe dönüşmüş. Dolayısıyla ister istemez mesela bu sana kanka gibi davranmak istemesini bile gidiyorsun başkasına istemeden dedikodusunu yapıyorsun. Diyorsun ki of bu da yani bize kanka olmaya çalışıyor. Yeter artık, kurtulmak istiyorum imdat. Mesela bunu demem şimdi bir dedikodu mudur yoksa bir serzeniş midir?
<laughs>
Orada çok küçük ince bir çizgi var.
Ya şöyle aslında hani tabii ki de o kötü bir şey değil.
<laughs>
Bence o olması gereken bir şey. Yani gerçekten orada bir çizgi olmalı hani çok yakın olmakla ast üst meselesi. Hani yani çünkü çok farklı şeyler girebiliyor ortaya yani birçok insan da gerçekten ne demek istediğimi anlayacak bence. Yani gerçekten birçok şeyi o insanla ya paylaşmak istemiyorsun ya da ne bileyim hani yani o kadar yakın göremiyorsun ya da diyorsun ki yani bir şeyimiz olsun, hani bir resmiyetimiz olsun.
Hı hı.
Sonuçta hani normalde mesela birçok iş arkadaşınla bile bunu düşünebilirsin ne kadar çok yakın olsan bile. Sonuçta yani siz bir iş ortamındasınız. Hani o şeyin bozulmaması lazım bence. Bir derece resmiyet olması lazım. Dediğimiz gibi hani mesela her dedikodu her kişiyle yapılmıyor yani mesela.
Evet.
Hani eminim mesela biz aynı ortamda çalışıyor olsaydık çok da yani birçok dedikoduyu belki beraber hani şey yapamayacaktık.
Ki çalıştık. <laughs>
Ama bizim yani mesela o ara hani beraber çalıştığımız sürece sadece biz ikimiz takılıyorduk zaten.
<laughs> Kim bilir bizim için neler diyorlardı.
<chuckles> Diğer insanları biz dışlamıştık.
<laughs> Kim bilir bize ne.
<chuckles> Ya da onlar bizi dışlamıştı bilmiyorum.
Ya bir de dedikodu yapacağın insanın şeyi sadece hani böyle güvenmek değil olay, bir de o kişinin seninle aynı iletişim frekansında olması lazım ya. Bence olaya biraz espri katabilmesi, biraz canlılık katabilmesi, efendime söyleyeyim anlayabilmesi. Bazısı da anlatıyorsun anlatıyorsun anlamıyor, öyle arkadaşlar da oluyor yani <laughs> böyle.
Evet.
Ben sana daha az önce ne anlattım diyorsun yani. Al işte çok keyfi gitti yani.
<chuckles>
Ne ders mi anlatıyorum ben burada? Hani gerçekten kişinin bence sosyal zekası da iyi dedikoduya şey veriyor.
Evet, kesinlikle. Bazısı onu dedikodu görmüyor ya.
<chuckles>
E yani diyor. E dedikodu getirdim işte sana ya.
Ay o da. Ay bir şey söyleyeyim. O da inanılmaz derecede motivasyon düşüren bir şey bu arada yani.
<chuckles>
Diyorsun ki of şimdi neler konuşacağız. E bu muydu? Ay Allah'ım ne olurdu şimdi konuşsak üzerine ya.
Evet. Evet. <chuckles>
Üf.
Gerçekten olmaz olsun böyle arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada yani biz de şimdi Gözdeciğimle patron olma yolunda ilerleyen insanlar olduğumuz için yani günü gelecek. Çalışanlarımız olacak Gözde. Belki de bizim dedikodumuzu yaparken yakalayacağız onları. Ne yapmayı düşünüyorsun? <laughs> Sallandıracağım meydanlarda.
Yani mutlaka olacak. Ben mesela gerçekten bir <chuckles> Yok yani bunu büyük ihtimalle sen de tahmin edebilirsin.
Tabii ki. Ya zaten güzelin dedikodusu bol olur Gözde. Böyle düşün.
Ben hani bir atıyorum yönetici şeyinde olsam ya da işte ne bileyim patron kıvamında falan filan ben gerçekten çekilmez olurum. Ben zaten normalde de çok çekilemiyorum. Yani şey anlamında değil hani kıskançlık anlamında değil yani hani illet bir şey olurum yani gıcık olurum yani.
Hı hı.
Çok böyle hani incik cincik falan böyle çok düşündüğüm için belki bunları çalışan insanlara da yansıtabilirim birazcık. Şimdiden özür diliyorum gelecekteki çalışanlarımdan.
Ya mesela ne yapmayı düşünüyorsun insanları maaşından mı kesmeyi düşünüyorsun? Ne yapmayı düşünüyorsun? Yani ne yaparsın şimdi gördün orada bir iki tane çalışanını güvenlik kamerasını izliyorsun. Fısır fısır neler konuşuyorlar senin masana geçiyorlar senin sandalyende şöyle bir dönüyor falan.
Hayır, o anlamda değil. O anlamda değil. Yani insanlar ne konuşursa konuşsun. Sadece böyle mesela ne bileyim biraz laçka olduklarını gördükleri anda biraz böyle hani şey yapabilirim hani strict davranabilirim yani biraz böyle sert davranabilirim bence yani. Onun için
Tamam ben senin yaptırımını çok merak ediyorum. Yani iki tane çalışanı yakaladık kulağından getirdik senin odana. Bunlar sizin hakkınızda konuşuyordu amirim.
aa, bu bir olur, iki olur, üç olur ama dördüncüyü olmaz yani.
Ay senin de şans sayına bayıldım abi.
<chuckles>
Dört kere de yakalanmaz diye düşünüyorum zaten.
<chuckles>
Adam gider ikinci de artık dışarıda buluşma düzenlerler. <laughs> Haftada bir kere salarlar yani tüm dedikoduları.
Ama bir de yani şimdi benim hakkımda yaptıkları dedikodunun da şeyi önemli şimdi. Hani dedikodu yapıyorlardır, olan bir şeyi yayıyorlardır. Dediğim gibi normal soft bir dedikodu. Aa bak Gözde de şunu demiş, şu çalışana şöyle yapmış falan filan. Onu zaten herkes bilir yani.
Hmm.
O yayılır her türlü.
Ben seni çok merak ediyorum gerçekten nasıl bir patron olacağını.
<chuckles>
Yok yok gerçekten merak ediyorum yani. Ben herhalde şey bir gün sonra haber alınamazdı benim çalışanımdan diye düşünüyorum. Aa, <laughs> aa, hay Allah herhalde bir anda ülkeyi terk etmek istedi.
<laughs> <chuckles>
<laughs> Ne telefonu da mı cevap vermiyor neyse falan diye.
<chuckles> Aynen. Ben yazıyorum Büşra şu şu eleman çıkmış. Ha evet evet ben kovdum bunu geçen gün. <chuckles>
<laughs> Ya şey ben baskı kurardım üzerinde. Yani bir şekilde manipülasyon yapardım ama kendi bana kanıtla sana başkalarının atıyorum üç kişinin daha işini veriyorum. Onları da muhteşem şekilde yap falan diye kendimi onu nakde çevirmeye çalışırdım <laughs> yani.
<chuckles>
Sana beş full yazıyorum falan diye. 5 gün üst üste. Ay gerçekten.
Ama taktiksel olarak bu daha güzel bir şey bence.
Peki
Sonuçta senin çıkarına yani.
herhalde.
Herhalde yani. Bu arada mesela ben dedikodu yapmam diyen kız çok gördüm ve gerçekten yapmadıklarını da gördüm.
Akıllıca.
Ama dedikodu sevmem deyip gerçekten yapmayan erkek ben hiç görmedim.
Bir düşüneyim. Evet, yok ben yani dedikodu bilmiyorum, dedikodu yapmayan erkek yok görmedim.
Zaten konuşuyorlar değil mi? Konuştukları şeyin dedikodu olduğunu bilmiyorlar sadece.
Aynen, aynen.
Dedikodu onlara çok feminen bir tanım gibi geliyor.
Ama ben yapmayan kız da görmedim. Yani hani böyle tamam bir derece mesela belki benim kadar yapmıyor ama mutlaka dinliyorlar. Mutlaka dinliyorlar. Hani yapmam ben sevmem orada da bulunmam falan filan diyen kızları da bilmiyorum yani görmedim ben.
Ya onlar hayatın büyük bir şeyinden mahrumlar. Tabii. Çok büyük bir şeyinden.
<chuckles> Evet.
E kızım zaten şöyle yani dedikodu bu kadar çok insan doğasını etkileyen bir şey olmasa Instagram'daki, Twitter'daki en çok takip edilen sayfalar hep dedikodu sayfaları aslında. Yani insanlar celebrity dedikodularına bile bayılıyorlar. Kendi hayatında yaşamıyor insanlar ama bayılıyor. Kimin eli kimin cebinde, şu şunu ne yapmış, bunu ne yapmış. Hoşlarına gidiyor yani.
Evet yani evet gerçekten o boyuttan bakınca bu hani demiştim ya sana geçenlerde de hani gerçekten insan psikolojisini olumlu yönde etkileyen bir şey. Belki bu bize gerçekten iyi geliyor ve insanlar bunu araştırmış, yapmış ve bunları bizim önümüze bir şekilde herhangi bir medya aracılığıyla bize sunuyorlar. Çünkü bize iyi geliyor. Biz bunu seviyoruz.
Ha bir bilimsel araştırma vardı değil mi?
<chuckles> Evet, evet yani insan ömrünü uzatıyor falan diye bir şey okudum yani.
Bize iyi geliyor diye dedikodu. Biz net 1000 yaşına kadar yaşayacağız ya. İnanılmaz abi.
Aynen.
Ya bence şu da var.
<chuckles>
Tıpkı nasıl sosyal medya insanlar neden bağımlı hale geldi? Başkalarının hayatına bakıp sürekli kendinle karşılaştırıyorsun ve iyi hissetme ihtiyacı. Dedikodu da bence insanların iyi hissetme ihtiyacını körüklüyor. Yani bak şu celebrity şu bile şununla çıkıyor. Aa, kendimle karşılaştırayım ben daha iyi durumdayım. İnsan o tatmini veriyor bence o karşılaştırma tatminini.
Tabii.
O da bence dedikoduyu bu kadar güzel ve <laughs> keyifli kılan şeylerden bir tanesi.
<chuckles>
Ay şuna bak işte şey sporda çekilmiş, şunda selüliti var falan filan diye.
<chuckles>
İnsanları şey yapıyor. Duygusal olarak tatmin ediyor.
Evet ama gerçekten hani mesela etrafımızdaki insanlardan tabii ki de bahsediyoruz. Gözümüzün önündeler ya da bir şekilde hayatımızda bizi de etkiliyorlar. Ama mesela hiç tanımadığımız insanları işte dediğin gibi böyle ünlü insanları, popüler insanları takip edip onların hayatlarına böyle girmemiz artık başka bir boyut.
Hı hı.
Yani bu ne derece?
Sevmiyor musun?
Yo ben bakarım ama
<laughs> Bakarım ama bir şey söylemem.
işte ben o konuda mesela hani gidip atıyorum mesela seninle ya da ne bileyim başka yakın bir arkadaşımla aman işte şu işte ne bileyim Taylor Swift aman Kim Kardashian da şöyle yapmış aman şu da böyle yapmış gibi bir oturup dedikodu yapmam mesela ama hani takip ederim.
Aynen.
Bakarım.
Günlük dedikodumuz bize yetiyor zaten yani.
Aynen, etrafımızda ne oluyor diye. Çünkü o beni çok yani duygusal ya da fiziksel olarak hiçbir şekilde etkilemez ama bakarım hani kafa şey yapmak için yani boşaltmak için.
Ya ünlü dedikodusunun genel olarak bence şöyle bir etkisi var. Çünkü bence inanılmaz tehlikeli bir şey abi. Bence bu defalarca da yaşanmıştır. Şey oluyor. Biri bir şey mesela şu anda herkes sosyal medyada bu arada şu anda dedikodu muhabiri ve magazin muhabiri yani. Biri senin hakkında dese ki şu da geceleri işte insan katledip kesiyor ve yiyor. Bu dedikodu yayılır. İnsanların aklına yatmasa bile yayılır ve gerçekmiş gibi akıllarda yer ediyor. Yani dedikodunun bu şekilde bir tehlikesi var. Bir insanın hiç yapmadığı bir şeyi böyle sosyal medyada yayıp milyonlara ulaşmasını sağlıyorsun. Herkesin aklında bir soru işareti oluşuyor.
Evet, işte yani bu kara dedikodu.
Bu inanılmaz kara bir dedikodu yani.
Bunu belki biz hiç yapmadığımız için o kadar bizim ilgilendirmiyor çok fazla yani.
Ay bu arada sen biliyor musun onu bilmiyorum. Ama mesela şu anda şimdiye kadar dur şimdi.
<chuckles>
Şimdiye kadar
Yalnız bir şey değil mi? Biz bu podcast üzerinde o kadar çok ünlünün dedikodusunu yaptık ki. Şu an ben kendimi çürüttüm.
<laughs>
<chuckles>
Şey, şimdiye kadar duyduğun en şok edici dedikodu neydi hatırlıyor musun? Hani ben of şu an bir dedikodu kazanın ortasındayım. XOXO Gossip Girl. O anı nerede yaşadın? Hatırlıyor musun bu dedikoduyu?
Aa, evet, hatırlıyorum ama burada açıklayamam asla ve kata. <chuckles>
<laughs> Özel hayatından mı?
Tabii. Yani ünlülerden falan mı bahsediyorsun sen?
Ha, özel hayatını burada kankam sormayacağıma göre gözde.
<chuckles> Ama hayır, hayır şimdi o anı yani o şeyi yaşayabildiğim tek şey hani benim hani kendi hayatımda olan insanlar.
<chuckles> Ha, anladım.
Yoksa gerçekten hani ünlülerin hayatı beni o kadar etkilemez.
<gasps>
Aman şunu duydum da bu bu kadar beni etkiledi diyen çok fazla bir şey yoktur yani.
<chuckles> Çok etkiledi. Yemeden içmeden kesildim. <laughs>
Yoktur. Ama gerçekten hani biliyorsun beni hani çok böyle hani delice herhangi bir ünlüye böyle bir fanlığım da yok.
Aha. Yok ben fanlıkla ilgili bir şey demiyorum ama hani böyle sonuç olarak biz bir ara medya sektöründe şöyle ya da böyle yer aldık.
Onun için
Dolayısıyla kulağımıza pek çok şey gelmiştir. Hani öyle bir şeyden bahsediyordum ben. Hani şu da şöyleymiş, bu da böyleymiş gibisi.
Hmm.
Ama tamam yok diyorsan etkilememiştir seni.
Yok.
Yoktur yani.
Yok kendi kişisel hayatımda oldu tabii.
Peki o kişisel hayatındaki dedikodunun şeyi olan kişi bu şu anda bu yayını dinliyor mudur? Dinler mi?
Olabilir.
Aa!
Olabilir. Beni uçurumdan atma. Atma beni uçurumdan. <chuckles>
<laughs> Oh my God sayın seyirciler, canlı yayında bir şey. Ya benimki şöyle bir şey, benim de hayatım kalkıp değişmedi.
<chuckles>
Sadece şey, öyle bir an geliyor ki artık dedikodu yaptıkça. Ya ofis dedikodusuna ulaşabileceği en üst noktayı da hani şey diyorsun, öyle bir dedikodu düşüyor ki ben artık kesinlikle bir bok çukurun içindeyim ya falan diyorsun yani.
<chuckles>
Yani şöyle bir şey, gizli kalması gereken bir şey. Bir selebrity'nin yatak odasına dair bir fetişi. Bunu nasıl olduysa birlikte çalıştığı insanlardan biri öğreniyor. Oradan bir diğeri gidiyor diyor ki sakın kimseye söyleme, bu da böyle yapıyormuş. Sonra o gidiyor resmen bir birime anlatıyor. O birim de onlarla yediğimiz yemekte sakın kimseye söylemeyin, bizden duymadınız ama adam şundan şundan hoşlanıyor diyor.
<chuckles>
Kişinin fantezisi de şey yani birlikte olduğu kadınların suratına sıçmak. Ve <laughs> bir şey söyleyeceğim sana.
Bir şey diyeceğim, bunu biz beraber çalışırken yaşadık sanki.
Evet, sen de vardın tabii ki.
Değil mi? Evet. Yani o kadar şey yapmamışım ki unutmuşum ama evet ben hatırlıyorum bunu.
Evet evet.
<chuckles>
Evet, hatta bak ben dedikoduyu duyduğumuz yeri bile hatırlıyorum. Böyle ben kovulduktan sonra falan böyle bir şey olmuştu. Topluca böyle Taksim'deki bir yerde pizza falan yemiştik. Öyle bir ortam vardı, hatırlıyor musun?
<chuckles>
Gayet orada yemeğin ortasında bu sıçma fantezisinden bahsedilmişti. Ve şu anda tüm sosyal medyada bu dedikoduyu biliyor. <chuckles> Ve bu dedikoduya dair sürekli olarak şey yapıyorlar, espriler vesaire yapıyorlar.
Ama bizden çıkmadı. Kesinlikle bizden çıkmadı.
<chuckles> Asla bizden çıkmadı. Ama bu bir dedikodu ve sürekli olarak herkes bunu söylüyor. Yani gerçek mi değil mi? Mesela bunu birisi goy goyuna da demiş olabilir.
Aynen.
İnanılmaz yani. Bu benim gerçekten öyle oh my god dedikodu böyle bir şey dediğim andı.
<chuckles>
İnanılmaz yani. Düşünsene biri senin hakkında durup dururken başka bir masada böyle bir söylenti yayabilir. Hayır, kanıtlayamazsın da. Böyle bir şey olmadığını da kanıtlayamazsın yani.
Aynen. <chuckles>
Gerçekten arkadaşlar bilmiyorum. Ben galiba bu yayından sonra artık kapanacağım ve bir daha hiç dedikodu yapmayacağım şu an.
<chuckles>
<chuckles> Benim dedikoduya dair.
Abi bizden çok nefret eden yoktur ya. Gerçekten hani bu kadar kötü, bizim hakkımızda olmayan bir şeyi söyleyebilecek birisini ben düşünemiyorum.
Hı.
Yani gerçekten çok kötü olmak lazım. Atıyorum böyle bir şey.
Evet.
Düşünsene arkandan birisi söylüyor ve hani yalan atıyor yani. Hani yalan haber yayıyor, yalan dedikodu yayıyor yani.
Hı hı.
Bu çok büyük kötülük ya. Gerçekten çok büyük kötülük yani.
Ya evet, o kişinin zaten artık o kişi zaten benim hayatımdan çıksın ve bir daha hiç görüşmeyeyim olurum yani. O ruh hastalığı artık. Ama vardır, vardır böyle şeyler yapanlar.
Evet.
Ya kızım şey yapanlar var ya, yani telefonda konuşurken telefonda ses kaydı alan insanlar var. Anladın mı? Bunu celebrity yapıyor demiyorum. Normal senin benim arkadaş ortamımızdan insanlar da yapıyor. Telefonlarında app var. Her konuşmayı seri kaydediyorlar. Belki bir şey lazım olur diye.
Şaka gibi.
İnanılmaz. Ya da şey yapan çok var. Bu da mesela en büyük dedikodu handikaplarından bir tanesi. Biz seninle konuştuk. Ekran görüntüsü alıyorum başkasına atmak için ama yanlışlıkla tekrar sana atıyorum ekran görüntüsünü. Büyük rezalet. Büyük rezalet yani.
<chuckles> Peki, mesela diyeyim, bir yakın arkadaşınla başka bir yakın arkadaşının dedikodusunu yapar mısın?
Hı.
Ama yani ikisine de aynı derecede yakınsın atıyorum.
Hı. Ben bu konuda çok şeyim, sertim kesinlikle. Çünkü dedikodu aşırı derecede sevdiğim bir şey ama arkadaşlık benim aşırı önem verdiğim bir şey. O arkadaşımın suratına söylemediğim hiçbir şeyi gidip diğer arkadaşıma söylemem.
Ah yavrum.
Sen demek ki benim dedikodumu çatır çatır yapıyorsun.
<unintelligible> Kız senin ne dedikodunu yapacağım ben?
<laughs> Sen yapar mısın?
Ne dedikodunu yapacağım?
Sen yapar mısın?
Yok yapmam. Yapmam. Yani gerçekten içten seviyorsam ve şimdi mesela bazı arkadaşlarım vardır. Hani mecburen arkadaşsın bazı insanlarla anladın mı?
Hı hı.
Hani
Ha,
yani onlarınkini yaparım büyük ihtimalle.
onu yaparım ya. Onu yaparım yani.
Ama gerçekten arkadaşım olduğum insanlarla hani şöyle çünkü zaten hani dediğim gibi kötü bir dedikodu yapmam zaten. Hani olmayan bir şeyi aynen olmayan bir şeyi söylemem zaten.
Evet. Onu hiç kimse için yapmam zaten.
Ama hani ya şu da şöyle dedi falan filan gibisinden hani böyle dedikoduları hani kendim duyduğum ya da kendim gözlemlediğim şeyleri çok yakın arkadaşım değilse yaparım yani.
Aynen, çok yakın arkadaşım değilse ben de yaparım. Ama çok çok yakın arkadaşımsa zaten ona ben dedikodu demem aslında. Onun suratına söylediğim şey de gider hani başkasına söyleyeyim. Yani o da şöyle yapıyor, keşke şöyle biri olsa. Ya da o çok hani iyi mana, bu arada iyi konuşmak da bir dedikodu. Ben arkadaşlarımı da birbirine çok överim. Öyle bir şeyim de var işte, şu çok çok güçlü biridir. Ben seni de övüyorum kızım, yakın çevrem hep diyorum ya çok güçlü bir kız. Vallahi ben yapamazdım. Gidiyor oralarda tek başlarına falan şöyle böyle diye seni çok övüyorum.
<chuckles> <chuckles>
Böyle şey çocuğu yurt dışına gidip böyle gurbet ellerde çalışan böyle Anadolu'lu analar gibi <chuckles> seni övdüğüm çeşitli setlerim oluyor böyle.
<chuckles> Bizimki de gitti işte yurt dışında.
Aynen gitti.
<chuckles>
<chuckles> Ayda bir mektuplaşıyoruz falan diye. Bunu yapıyorum.
<chuckles>
Yani iyi manada da dedikodu denilen bir şey var ve onu yapıyorum yani.
İşte ben o line'ı bilmiyorum. Mesela iyi bir iyi bir hayır, iyi bir dedikodu olur mu?
<laughs> Yatak odasını anlatıyorum arkadaşıma.
Yani şimdi mesela bu bir dedikodu mudur? Bu bence bir bilgi paylaşımı.
Ha evet ama işte bak için senin kanka o da eve gelirken iki ekmek almış demem bile dedikodudur sıkıcı insan için.
<chuckles>
Aynı frekansta olduğun insan içinse tabii ki bu bir dedikodu değildir ya.
Hmm.
Dedikodu benim için dedikodu yani bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Geçen şundan şunu duydum olabilir ancak.
Evet. Ya için yani ben şeyi algılıyorum. Dedikodu deyince belki hani gerçekten dediğin gibi iyi bir şeyi olabilir onun. Ama öyle deyince sanki ben böyle içinde bir küçücük de bir olsa bir fitne fesatlık olacak sanki böyle hani öyle düşünüyorum.
Hmm.
Yani belki de bize böyle empoze edilmiş. Hani bilmiyorum ama Böyle içinde küçücük de bir olsa.
Küçücük. <chuckles> Hani böyle bir yererek böyle söylüyorsun değil mi?
<chuckles> Aynen.
Yani hani beğendiğin bir şey söyleyince o mesela dedikodu olmuş gibi oluyor. Mesela of evlenmiş mesela şu bak bu da işte kocası aşırı beğendim. Bunu deyince dedikodu olmuyor. Ama şuna bak gelinliği ne kadar kötü deyince bu da eleştiri olmuyor.
Evet.
Direkt dedikodu oluyor değil mi senin için?
Evet. Evet.
Bence bunlara da biz eleştiri diyebiliriz. Hiç dedikodu demeye gerek yok.
<chuckles>
Nasıl beyaz yalan denilen bir şey var.
Aynen.
Beyaz dedikodu bu da yani.
<chuckles>
Yoksa oho onu konuşma bunu konuşma. O oldu robotlara bırakacağız dünyayı.
Evet.
Vallahi yapay zeka falan yok.
Evet. <chuckles>
Yok yani.
Aynen.
O zaman benim dedikoduya dair söyleyeceklerim bu kadardı. Ben bir daha hayatımda yapmayacağım Gözde bunu. <chuckles> Tüm seyircilerimizin karşısında açıklıyorum.
Yalan, tüm seyircilerim karşısında yalan atıyorsun şu anda. <chuckles>
<laughs> Ay, gerçekten o şekilde mesela sıkıcı bir insan olsaydın seninle arkadaş olamazdım diye düşünüyorum.
Ben şöyle bir düşündüm de biz gerçekten hani çok bir insanların dedikodusunu yapmıyoruz. Belki yan yana gelince. O da
Ay bir şey söyleyeceğim. İş yerinin servisini hatırlıyor musun?
<unintelligible>
Arkamızda oturan kadın artık bir susun demişti bize. Hani bu <chuckles> asla hiç durmuyorsunuz demişti.
<chuckles> Yan yana gelince ama mesela biz uzaktayken gerçekten yapmıyoruz çok fazla dedikodu.
<chuckles> Ha, tamam uzaktayken normal. Zaten dedikodunun en güzeli bence ses kaydı bir ve yan yana olmak.
<chuckles>
O şey yazmak çok geliyor ve diyorsun ya dur bir ses atacağım. Of o aşırı aşırı atışları var şu an.
Evet. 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 <chuckles>
<chuckles> Kız mest oldu. Evet, evet, evet.
<chuckles> <laughs>
Senin için sana Christmas hediyesi 10 adet dedikodu toplayıp full <chuckles> ses kaydı olarak atacağım.
10 adet en az ikişer dakikalık ses kaydı.
Aynen.
<chuckles>
Aynen yani. Tam Christmas böyle. Advent Calendar denilen olay gibi her güne dedikodu. Böyle.
<chuckles>
Benim dedikoduya dair diyeceklerim bunlardı Sayın Gözdeciğim.
Benim de bu kadardı.
Biz artık YouTube'da da varız. Ne kaybederiz ki oradan da takip edebilirsiniz. Spotify'dan dinlemek zor geliyorsa bizi her yerden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.